Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Hamza bizi yine şeye getirdi. Nereydi buranın adı?
Elvedere.
Elvadere'ye geldik.
Ee, hikayeleri savuşturduk.
Balık tutacaklardı ama balık yokmuş.
Selamünaleyküm seyircilerim. Aman biz bir dedim yatalım dedim. Yattıydık. Çağırınca kalktık. Balık tutacak diyorduk işte balık yok.
Bir metre çekilmiş arkadaşlar.
Leyla karpuz doğruyor.
Selamünaleyküm.
Anamla babamı da aldık buraya. Kafa dinlemeye geldik.
Bu,
Uykum geldi. Uykum geldi bile eskiden.
bu şöyle çekmiş bayağı şöyle. Bir metre çekilmiş.
Dün yattık bir önde gerisi doğru uyku.
Vallahi ben de ta sizin evdeyken uykum geldi de uyumadıydım.
Çekirdek çıkıyor. Karpuz var.
Her şey var canım.
Çayımızı demledik orada.
Çay demledik. Hazırda bekliyor.
Sucuk var ondan sonra. Tavuk,
Kan kanat var.
Et, tavuk, kanatlar, butlar, he, neyse.
tavuk kanadı var. Ne işte.
Her şey var canım.
Patlıcan pişirdik bahçemizin patlıcanında.
Ee,
Topladık, ittik, iyiledik, getirdik.
Serden mi yani?
He he yeter.
Yiyen olmaz.
dur bağla.
Arkamda kavun da doğra.
Bağlan.
Onu bağla, he. Onu da oraya koy gerçi.
Babam bir kuru soğan kesti maşallah. Şapır şupur yedi.
O işi gördü.
Girecik tohlu bastırdı. Leyla da kavun doğruyor, karpuz doğruyor.
Ben de diyorum erkekler olmasa oraya bir yatsam diyorum ki nasıl uykum ki.
Efe'nin yastığında gözümü düşüyor, hangimiz yatalım dedi.
Sıcak. Şey serin ya. Şeylerin altı.
Ağaçların altı çok güzel vallahi bura. Bugün sinek de yok. Geçenki geldiğimizde sinekten yiyemedik.
Balık deyince dayanamadım da. Geçen de kaç tane tutturduk. Bu sefer hiç tek bir de vurmadı balık.
Olsun ya, kafa değişikliği olur.
He ya zaten yetmiyor ki balık da duruyor.
Karnımız doyurur. Çayımızı içerik, çeker giderik esnafta. Yediniz mi sanki?
Yemedik de o da duruyor.
He, yiyelim dedik, o da duruyor.
Yeme değil tutmasını seviyorum ya.
Tutmayı seviyor.
Kavun doğruyor şimdi de. Kızlar çoğulunca bize iş düşmüyor. Biri et pişiriyor, biri şey yapıyor.
E biz hanım gibi bekliyor hanıma gibi.
Böyle kovayı ortaya koydu, annem de yesin.
Ne yemem yemem şey karnımızı doyuran da öyle.
Annem et yiyecek.
O karnını doyurdu. Ben karnımı doyurum yemeğe böyle.
Bahçeden, bahçeden topladım, yıkadım.
Hani kız hanım daha yarım ekmek yemedim.
Kusursuz gelelim, eksiksiz gelelim dedik. Semaveri o evde unutmuştuk.
Ne doğru ver.
Buradan bir semaveri aldılar. Ondan sonra yine de fazla eksik yiyordu. Hamza Efe'yi şöyle gezmeye çıkarttı.
He.
Tuz yok mu tuz?
Var.
Ha, o yanına gittiler.
Ne yok onu da?
Oradan.
Geliyorlar mı? Hani neredeler?
Tamam çocuklar da götürdü. Ha karşında bak.
O bizim araba değil ki.
Sizin değil mi? O yana gittiler ama benim o yandalar.
Yo.
Şöyle geçtiler o yana.
Şöyle annemin sucuğunu da buraya yazdılar. Şöyle etlerimizi pişirdi.
Ha var.
Kıpkırmızı. Daha da pişiyor. İçinde sarımsaklarımız var. Şöyle sucuklarımız var. Etlerimiz var. Biraz daha acı biber koyalım dibine.
Cozur cozur pişiyor. Ben biber aldım sanki ana.
Gider yoksa patlıcan da olmaz elma.
Var var. Ben aldım ya.
O işte şu poşet gibi.
Hatta şu şey bahçe biberinin içinde şey Arnavut da topladım iki üç.
Zeynin yanında baba hemen.
Sarımsaklar yanıyor herhalde.
Şu poşet.
Mu?
O zaman videomuzun devamında görüşelim.
Hey bak bak.
Havanın ellerine sağlık. Tam benim aradığım gibi olmuş.
Görmüş mü?
Geçenki çok aşırı fazlaydı. O zaman da şey pişti. İyi pişmedi.
Bakalım değil mi?
Biliyorsun hava iyi pişirmiş.
Üzümden mi pişiriyorsun yani?
O sarımsak.
Üzümden mi pişiriyorsun?
Sarımsak da güzel gidiyor bir şey.
O sarımsak arkadaş.
Tabii.
Leblebi gibi yiyin diye attım içine pişir.
Kavun var, karpuz var.
Evet, tamam. Çayımız da hazır. Ekmek. Evet bay bay yap oğlum be.
Köpeğe ver diyor. Anne sen de hiçbir şey anlamıyorsun.
Hı?
Yiyor mu?
Bari bari köpeğe veriyor.
Aa, kopya ver diye biliyormuş yine merhametli.
Bak bak açıyor bak.
Allah'ım.
Görüyor musun? Bak bak bak. Canım benim.
Çok güzel mi ya?
O zaman bize afiyet olsun ne diyelim? Yemek yiyeceğiz.
Yuvaza kısız yok. Allah çiçekler havanın şeyini kısmetini diye bakıyor abi.
Afiyet arkadaşlar.
Bakın.
Yine diyor.
Bari. Efe babasının eline ekmeği alıyor, kopya atıp çabalıyor. Bak. Nasıl kurtarıyor bari. Oğlum benim. O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Bize afiyet olsun.
Ben oraya diyorum yani güzel bir şey yaptırsalardı.
Havuz mu?
Babam oraya giderken uğrayalım da biraz dolduralım diyor.
Oranın gücü.
He.
Şimdi yanında normal normal havuzu mavuzu yapsan ya.
Bura mı?
Oraya oraya oraya.
Ha şu siz olduğun gibi mi?
Şuraya la şuna la.
Ha şura.
He.
Şimdiye kadar var ya.
Ne güzel olurdu biliyor musun?
He ne nasıl olur?
Vallahi bağlı.
Ben niye yapmışım öyle?
Vallahi diyorum bak.
Allah millet değerlendiriyor ya taşın toprağını.
Bizim orada böyle.
Bir temiz değiller kuzum. Değerlendirirler bir temiz değiller.
Evet temiz değil.
Şimdi orada olsaydı bura bak böyle sandalye masa her tarafta.
Yani patak duruyor.
Her taraftan ha. Mangal yerlerini yapmışlar hazır yerler. Mangalların hazır. Sadece sen ocağını yakacaksın, etini pişireceksin,
Hmm.
Öyle yerler var mı?
yiyeceksin. Giderken de tertemiz temizleyeceksin, gideceksin kardeşim.
Öyle yerler var mı orada?
Ne bileyim.
Vallahi var.
Burada aynı batırlar kolla gidiyor.
Yazık.
Gümüş cezvede süremedim ocak.
Şuna baksana sandalyeleri masaya kurmuşlar bari.
Alnımda alamadım kucak. Alnımda alamadım kucak.
Mevlam evlat vermez de bizim ocağa. Ver Allah'ım ver de kendi dalından. Bir de ben koklayayım evlat günü. Bura kalabalık arkadaşlar. <laughs>
Söyleyeyim bana ne?
Açılamadı, açılamadı.
Bağır, bağıramayınca
Sesim işitme he. Bir oğlum olsaydı da salsam okula, dayanamam Mevlam böyle kahıra, dayanamam Mevlam böyle kahıra. Yaradanım yardım et de garip kuluna, ver Allah'ım ver de kız olsun bari. Yedi seneler oldu da yar evlen gayri. Buradan da sesi salamadık arkadaşlar.
ağzına sağlık. İyi gitti. <laughs>
Sesi salamadık arkadaşlar.
Boğulduk.
Onun için muhatı muhatı söyledi.
Allah insan.
Ağzına sağlık.
Burası çok kalabalık bildiğiniz gibi değil.
He.
Şöyle gösterse burada bayağı bir kalabalık.
Ne de
Ama ne güzel.
Şöyle çek, çek
göstereceğim öyle göster evet.
Ama ne güzel biliyor musun?
bir şey olmaz.
Ne de güzel mesela.
Her şey bile.
Cömert gelmiş. Ee, grup grup e, oturmuşlar ailesiyle.
Ailesinin çoluk çocuk.
Ee, çok güzel, çok güzel.
Mangalda, kepçe çayla, orada şey getir, saz getir. Ne ekmek var ya şu.
Hangisi?
O börek Mehmet de kalan bilmiyorum, bana öyle
Daha
Yeni geldi, yeni.
geldi.
dalın arkasında var. Eski şöyle şeyler var ya bizim.
He.
Ee, bizim dermana götürüyor.
Dalın arkasında bak.
Taşlı saçlı.
Ee,
Taşlı saçlı.
ekmek sadece onlar herhalde şey yapıyor, bazlama yapacaklar. Hala bura boydan başa dolu. Buralar kendin yapıyorsun, ilerleri de şeyine yapıyorsun burada. Paralı mı oralarda?
Orada paralı. Orada aynı şey diyor.
Öyle diyor diye burada da paralı otuz lira alıyor burada da.
Yani gelirse alıyor. Gelmezse götürüp de yirmi demiyor ya.
Ee,
Geçen gelmedim hani.
Burada bir neyseydi.
Yok, gelmedi şeyler.
şey diyor canım.
Zabıtalar.
Daha bu tarafa gelmedi.
Katıl bir daha.
Katılan bir daha.
Aha ya.
Katılan erkanlanmış katılan.
Ben küçük de biraz.
Durma.
Gezmek istiyoruz abi. Düşkünlüğün hastalığın uğruna.
Hadi üstüne bak.
Yakın var ya çünkü sadece getiriyor.
Burada böyle yapar değil mi?
Vallahi bak.
Bundan iyi gidiyor mesela.
He.
Nasıl gider?
Ondan birer tane, ikişer tane yiyeceksin.
Tamam, yani.
Peynirli,
Aldım, aldım ben.
Ben bu şeye girişiyordum vardır
Pindirini aldım ben seni.
kesteli, peynir mi aldın?
yol mu ya da.
Peynir var ya peynir. Bana vermeyeceğim, ben işim yok.
Ah seni de. Seni de.
İndirimiz var ya şey sevmediğiniz gündeden iyi kaynar güzel yersiniz.
Un almadık. Sonra da un almaya gitmeyeceğiz. Gittiğimiz sıcakta yenmezdi. Ben yiyip etmem yaparsanız bile dedi.
Un bizde de var canım. Yoğurdu öyle şey de. O ya o yan yine bu yan olmasın diye şey dedim.
Gel la.
Çok olunca iyi olmaz.
Gülüşle var ya gülüşle.
Gel la öldüm la aman la. Yine mi makarna la? Gidiyor adam.
Ne gidiyor lan?
Yarın durun bir güne onları çığırın bir bere gidin. Yesinler ondan sonra bize edelim. Beraber. Tahta şey var mı?
Biz de, biz de burada gidelim.
Burada şöyle oluyor.
Değil mi? Burayı, burayı iyi burayı.
Ee, burayı
İki çift de getireceğim. Bir saç.
Fazla şey getirmedim. Hadi.
Yok yok ayran getireceğim. Soğuk, yoğurt.
Bizim tahta var ya dört ayaklı şöyle küçük.
Evet.
O. Birimiz diyecek, birimiz pişirecek, yiyeceğiz. Bir de ayran. Yoğurdu süzdük ya iyi oldu mu ki? <laughs>
He?
Yoğurt da gülüyor.
Tuturuk olmuş sizin yoğurdunuz Allah. Sizinki iyiymişmiş, biz yine süzdük.
Ama Ergül abim ne diyor? O gün annem dediydi zaten diyor. Üstünü örttüm geldim ya açmadım. Ölsün ne olur dedi diyor yine bacım diyor.
Ee, eski olur mu ki diye ne?
He?
Ama ikisine bir açtı. Bizimkini de aynı açtı.
Yo yo o,
Yo yo yo.
Ama bir şey yapmadım baba.
ha, o ayrı o ayrı. Bizimki bir daha çaldım ya.
Efendim?
Değil mi?
He.
Ben getirme getirme hemen dolaba koydum. Bu dedi ki açıp değil mi biraz kendine gelsin dedi.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
He kız.
Açmadı.
Sıcak olduğundan ya kızım. Vallahi bilmiyorum.
O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Bilmiyorum, çakalız. Ha.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler. Ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz? İşiniz iyi inşallah, moraliniz iyi. Hasta falan değilsiniz inşallah. Ben de bir Aksaray'a gidiyorum. Özel hastaneye. Türkiye'nin e, kansızlık, yetersizlik oluyor. Kan yetersizliği. Bakın kan aldırabileceğim. Kendini yorgun ve ezgin hissediyor. Dün işte sağlık ocağına getirdim şeye yani Aşkı. Bunu da acile götürün bir kan versinler. Bakalım e, ne yapacaklar. Orada görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın diyorum.
Şu an hastaneye gidiyor.
Şu an Aksaray yolundayım. Demirçukur'da bayağı da çıktım. Kızılay'a gireceğim. Ondan sonra devam edip gidiyor bakalım.
Gitme, e, gitmeyeceğim ama ama yürümeye tadarım yok. Hamza da gördüğü için bir de oraya götürün dedi. Acillerde bir şey yapmıyorlar. Özel hastaneye gidiyor. Bakalım ne yapacaklar. Gerçekten ayaklarım beni arka arkaya çekiyor. Yürüyemiyorum bile.
İşte Allah izniyle bu ayda e, sonunda yurt dışı giriş çıkış yapacağım.
Kontroller yani imzalar, ondan sonra izinler, nasıl yönlendirecekler, nasıl yapacak onları öğrenecek. Dediğimiz şartlarda olursa temelli geliyorum arkadaşlar. Gayet şartı zor olursa
Bakacağım.
yani temelli deyince orayı öldürüp de gelmiyorum yani ha. Yanlış anlaşılmasın.
Giriş çıkış yapacağım.
Giriş çıkış yapacağız.
Ama çoğunluğu Türkiye'de geçecek.
Çoğunla vatanda geçecek. Kırmızı bayrağın altında.
Çok şükür huzurumuz yerinde.
Ee,
Bahçemizi, bağımızı ektik. Çoluğumuz çocuğumuz koltuğumuzun altında.
bizi düşünen dostlara da Allah razı olsun diyor. Hepsine sevgiler, saygılar olsun. Bizi sevenler, sevmeyenler de Allah razı olsun.
Bugün de sevmeyenler de kendi bilir.
Ha. Yok, Allah razı olsun diyor ben ya.
Ee, sevenler sağ olsun.
Ben, ha. Vallahi öyle bir kalbimiz var ki kimsenin arasından atmazık, tutmazık, karışmazık.
Gerçekten o kadar da sevenimiz var.
Kendi halimizde, kendi yağımızla, kendi şeyimize kavrulup gidiyor bakalım.
Efe Paşa'mızla uğraşıyor.
Efe Paşam da şu vaziyette yeni yemeye başladı.
Durumu bugün çok çok iyi. Çok şükür elhamdülillah.
Cumartesi biliyorsunuz ameliyat oldu dişinde.
Bayağı bir çekti çocuk.
Azı dişler çok çürümüşmüş. Böyle bildiğiniz kömür olmuş. Ee, doktor yalnız yapamadığı için hocasını çağırmış. Dört kişi zor çıkarmışlar. Hasılıyla yani bu oynamayla bu çene eti yıpranmış. Efe Paşa bayağı kendine zor topladı. O kolay değil. İnsan bile, büyük insan bile zor kendini topluyor. İşte böyle kolumdan çekti baba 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 dil gibi aynı. Hadi gidelim, hadi gidelim. Helva Deresi'ne gittik. Efendim orada balık tuttuk. İşte ondan sonra mangal yaptık. O aramızda.
Annem babamı aldık, keyif yaptık.
Ay çiçeği al, ay çiçeği ıvırıydı, zıvırıydı. Hafiften bir tavuk mavuk işte sucuk mucuk ağzımıza layık yani bir şeyler yaptık. Ee, saat altıya kadar durduk. Ondan sonra baktım Rukiye'nin durumu iyi değil. Dedim gel la bir de oraya götüreyim seni. Ben vatan seven, aile seven insanım ben. Tabii benim kıymetimi de biliyorlar. Hepsi bilir.
Karpuz satıyorlar var.
He la.
At arabasının üstüne koymuşlar.
He. Bu tarlada yetişiyor bakalım, biliyor musun?
Aynen.
Dediğim gibi arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar olsun.
Bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Ee, videomuzun sonunda herhalde hastanede devam ederek.
Yok yeter gayrı artık paylaşalım.
Tabii, değil mi?
Bayağı orada da çektik ya.
Değil mi?
Hmm.
Oldu arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın.
Bugünkü, bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Allah'a emanet olun diyorum. Hepinize candan sevgiler, saygılar olsun diyorum. Seviliyorsunuz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.